Hep bu konuşmamda bunun üstüne olmasını istedim. Dürüstlük, doğruluk ve inandığımız değerler peşinde gitmek.
Bizi dünyada herkesten farklı kılan tek bir şey var, o da kendimiz olmamız. Ben her zaman buna dikkat ettim.
Örnekleyerek tez yazıldı. E, bu benim için önemli çünkü insanlara ilham veriyor olmak ve e, yeni bir mesleğin doğmuş olmasını öğrenciler tarafından öğreniliyor olması e, ve benim üzerimden öğreniliyor olması gerçekten önemli benim için.
Dijital mecra şu anda çok daha farklı bir boyutta. Televizyon programları tabii ki de güzel ama Duygu'nun dediği gibi doğal olamıyorsunuz orada. Kendi istediğiniz insanı yansıtamıyorsunuz. Çünkü bir noktada televizyona bağlı kalmak zorundasınız. R T Ü'ye bağlı kalmak zorundasınız.